Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Ayetel Kürsi'nin anlamı, Ayetel Kürsi'de geçen sıfatlar ve konuları hakkında bahsedilen konular hakkında bilgiler vereceğiz. Bakara suresinin 255. ayetidir. Konusu, en genel konusu Allah'ın birliği ve sıfatları anlatılır. Allah'ın izni olmadan hiç kimsenin şefaat etme yetkisinin bulunmadığına dikkat çekilir. Şefaat ne demektir? Şefaat, bir kimsenin günahının bağışlanması için o kimseyle Yüce Allah arasındaki aracılıktır. Şefaat, bir kimsenin günahının bağışlanması için o kimseyle Yüce Allah arasındaki aracılıktır. İçinde kürsi kelimesi geçtiği için bu ismi almıştır. Kürsi ne demek? Allah'ın sonsuz gücü ve kudreti anlamına gelir. Kürsi, Allah'ın sonsuz gücü ve kudreti demektir. Ayetel Kürsi içerisinde yer alan Allah'ın sıfatları yani Allah'ın özelliklerine geçelim. Dört tane sıfatımız var. Birincisi El-Hay, varlığı devamlı olan, hayat sahibi, ölmeyen, diri, canlı demektir. İkincisi El-Kayyum, yarattıklarını koruyup gözeten, varlığı kendine yeterli olan, her şeyi idare eden demektir. Üçüncüsü El-Ali, İzzet, şeref, hükümranlık bakımından en yüce, aşkın olan demektir. Dördüncüsü El-Azim, zatının yani kendisinin ve sıfatlarının mahiyeti yani içeriği anlaşılamayacak kadar ulu, büyük olan demektir. Anlamları gayet açık ve net. Geçelim. Ayetel Kürsi'de bahsedilen konular, bunlar önemli. LGS'de sınavda genellikle bahsedilen konulardan sorular gelebiliyor. O yüzden dikkat edelim. Bahsedilen konuların en geneli, en kapsamlısı Allah'ın bir ve tek oluşu yani tevhid inancından bahseder. İkincisi Allah'ın yüce sıfatları. Bunlar El-Hay, El-Kayyum, El-Ali, El-Azim anlamlarını açıklamıştık. Üçüncüsü kürsi anlamına gelen Allah'ın sonsuz gücü ve kudretinden bahseder. Dördüncüsü Allah'ın hiçbir zaman uyku ve uyuklama halinde olmadığından bahseder. Beşincisi sadece Allah'ın izin verdiği kişilerin şefaat etme yetkisinin olabileceğinden bahseder. Altıncısı Allah'ın her şeyi bilmesinden ve insanların ilminin yani bilgisinin sınırlı olduğundan bahseder. Yedincisi Allah'ın yarattıklarını koruyup gözettiğinden ve bunun Allah'a zor gelmeyeceğinden bahseder. Evet, geçelim sorularımıza. Konuyla ilgili birkaç soru çözeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi Ayetel Kürsi'de vurgulanan konulardan değildir? A. Allah'ın izni olmadan kimsenin şefaat etme yetkisinin olmadığı. B. Allah'ın hükümranlığının yeri ve göğü kapladığı. C. İnsanın ilminin sınırlı olduğu. D. İnsanın yaptığı fiillerden sorumlu olduğu. D şıkkı insanın yaptığı fiillerden sorumlu olduğundan bahsetmez. Diğerlerinden bahsediyor. Ayetel Kürsi'nin ana konusu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Allah'ın yüce sıfatları ve eşsiz kudreti. B şıkkı ibadetler. C. Namaz ve oruç. D. Zekat ve sadaka. Bildiğimiz gibi Allah'ın yüce sıfatları ve eşsiz kudretinden bahsetmektedir diyoruz ve A şıkkı diyoruz. Dokuzuncu sorumuz, diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Ayetel Kürsi'de geçen konulardan biri değildir? Allah'tan başka ilah olmadığı, Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, Allah'ın yüce ve büyük olması, Allah'ın yarattıklarına rızık verici olması. Rızık verici Rezzak sıfatıyla ilgilidir. Bu konuyla alakası yoktur. O yüzden D şıkkı diyoruz. Yukarıda verilen Yüce Allah'ın sıfatlarından hangisi Ayetel Kürsi'nin içinde geçmemektedir? Azim, Ali, Rahman, Kayyum. Tabii ki Rahman sıfatı geçmemektedir. Ayetel Kürsi'de geçen Allah'ın sıfatlarından Ali sıfatının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Sonsuz, yüce, merhametli, cömert. B şıkkı yüce olacak. Ayetel Kürsi'de geçen Allah'ın sıfatlarından azim sıfatının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Adaletli, bağışlayan, büyük, esirgeyen. C şıkkı büyük olacak. Evet sevgili öğrenciler, ben öğretmeniniz Sümeyra Derdiyok. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın çocuklar.